Yıldız, kızım hoş geldin.
Destur.
Yıldız.
Neden topluyorsun eşyalarını kızım?
Gidiyorum.
Aa, nereye gideyim?
Buradan uzak olsun da. Nereye olduğu fark etmez.
Kızım bir otur bir anlat derdi. Ya ne oldu sana birden? Kim celallendirdi seni böyle?
Yani işiniz gücünüz başkalarına laf atmak. Bir kere de olsun dönüp aynaya baktınız mı?
O namussuz Kuzey mi sana bir şey etti yoksa ha?
Yeter baba. Yeter. Varsa yoksa Kuzey. Bir kere de sordunuz mu aa bu Yıldız ne istiyor, ne hissediyor diye. Şu kadarcık değerim yok sizin için.
Kızım, senin için en yakın dostumu düşman edindim kendime.
Baba sen onu benim için etmedin. İffetini korumak için ettin.
Sonradan pişman olacağın laflar etme kızım.
Yalan mı baba? Siz beni insan olarak görmediniz ki. Hep beni yarım kalan bir iş olarak gördünüz. Ben sizin başınızı öne eğdirmeyeyim diye yirmi yıl gittim kendimi daha hapsettim. Yine de laflarınızdan kurtulamadım. Bana inanacağınıza hep el alemin lafına inandınız. Benim adıma kararlar alıp bozdunuz.
Kızım, biz ne yaptıysak senin için yap.
Nefesini boşuna tüketme anne. Siz ne ettiyseniz el alemin ağzını kapatmak için ettiniz. Bundan böyle başınızı eğmek zorunda kalmazsınız.
Yıldız, saçmalama, hiçbir yere gidemezsin.
Gidiyorum baba. Sizi sizle, iffetinizle, namusunuzla baş başa bırakıp gidiyorum. Bırak baba. Kimse bana engel olmaya kalkmasın. Sizin göğünüzden bu yıldız kaymadıkça ne bağ ne de size rahat yok.
Kızım dur bir! Yıldız! Yıldız, kızım bir dur. Bir, bir, bir konuşalım Yıldız. Yıldız, Yıldız bir, kızım bir dur kızım.
Neden?
Kız gidiyor. Ne ben ben bakınıyorsun Yaşar Efendi? Aç sağ kollarını. Gitme desene.
Gitme.
La ben bir yere gitmeyeyim. Yıldız gidiyor, Yıldız.
Ha.
Git de kızın önünü kes.
Gitme Yıldız, gitme. Gitme. Gitme yavrum, gitme. Gitme. Babanın başını öne eğdirme.
Bugüne kadar başını öne eğdirmedim. Bundan sonra da eğdirmem baba.
Kızın peşinden gitsene Yaşar Efendi.
Ben bu evin atası mıyım yoksa köpeği miyim? Çağır Poyraz'ı, o gitsin ablasının peşinden.
Poyraz evde değil ki.
Nerede?
Ne bileyim nerede, dün gece gelmediler.
Şimdi mi söylenir? Çabuk ara. Ara Poyraz'ı, gitsin ablasını döndürsün eve. Hadi.
Zeytini uzat bakayım baby face.
Abi ne güzel oluyor böyle değil mi kalabalık olunca bayram sofrası gibi.
Ha, baksana. Nüfusumuzdan çok korumamız var. Maşallah.
Efendim anne?
Efendiler götsün seni. Neredesin lan sen? Sabah beri olmadık kalmadı.
Ne oldu ki?
Daha ne olsun be? Daha ne olsun? Yıldız geldi. Dorlandı, toplandı. Ben gideyim dedi. Çıktı gitti.
Ya anne Allah aşkına tanımıyor mu ablamı ya? O gidiyorum dediyse kendi evine gidiyordur.
La öyle değil. Canla tak etmiş kızı. Komple ordudan gideceğimiş.
Ne? Ordudan mı gidecekmiş?
Anırmayı bırak da ordu il sınırından çıkmadan bul Yıldız'ı. Bul da vazgeçir gitmekten. Çabuk haydi.
Ne olmuş Poyraz?
Ablam orduyu terk edecekmiş, gidecekmiş buradan.
Niye gidiyormuş ki?
Sence niye gidiyor acaba?
E sen ne duruyorsun? Gitsene peşinden.
Ya bilmiyor mu ablamı sanki Kamer? Benim sözümü dinler mi hiç?
Ama babamı dinler.
Bence de değil mi baba?
Hiç bakmayın öyle. Ya siz zaten uyuz olmuyor muydunuz o kırmızı kafalıya? Birazcık rahat edersiniz.
Ya o kadar da değil babacığım. Sonuçta bütün hırçınlığı aşkındandı.
Sen de mi Feride'ye?
E, görünen köy kılavuz istemez.
Ay.
Ya yazık değil mi baba ya? Belli ki senin yüzünden gidiyor işte.
Evet ya. Ya kadıncağız nasıl böyle aşıksa dayanamamış.
Ya evet enişte ya. Sen konuşsan her şey değişebilir ha.
Bir daha bana enişte dersen senin o dilini koparır getiririm sana.
Baba, gerçekten durdurmayacak mısın Yıldız ablayı?
Hiç işim olmaz o keçiyle. Siz de ağzınızı açmayın, kahvaltınızı yiyin hadi.
Ay baba amma da vicdansızsın ha. Var ya ben Yıldız'ın yerinde olsam ben de çeker giderdim buralardan.
Adamdaki rahatlığa bak ya. Sen önce terk et, ondan sonrasında yıllar sonra gel. Bir de kadının kurulu düzenini boz, yerinden yurdundan et.
Kimmiş o?
Hiç. Yeni bir aşk dizisi, sen bilmezsin.
Vallahi siz ne derseniz deyin. Ben asla ve asla o kadının peşinden gitmem. Nokta.